Evet, görüyorsunuz bakın yine akşam vakti. Yani kusura bakmayın, bu benim suçum biliyorum ama karanlığın içinde sadece bir tane ışıkla kendimi aydınlatıyorum. Ve size buradan video çıkarmaya çalışıyorum. Beni ne kadar görüyorsunuz şu an bilmiyorum ama yine piksel piksel görüntü resmen 480 piksel ya da 360 piksele kadar düşüyor gibi bir şey oluyor yani bu kamerada. Anlamadım gitti. Bunu bir türlü çözemedim yani. Bunu anlayamıyorum. Ama olsun yine de yollayacağım bunu. Şimdi başlıktan da gördüğünüz gibi anlamsız videoları izleyeceğiz sizlerle birlikte. Anlamsız videolara bakacağız. O ses neydi? Bir dakika, dışarıda büyük bir olay oluyor. Bir dakika, benim bunu halletmem lazım. Bir bakacağım ne oluyor. Kavga mı çıktı? Ne oluyor? Ne akşam vakti ne olabilir burada? Birileri taşınıyormuş ya. O yüzden eşyaları kamyona koyuyorlar da ses çıkıyor biraz. Böyle videonun arkasına böyle tak tuk tuk pak garip garip sesler çıkabilir. Ben niye bunları ağzımdan çıkardım bilmiyorum ama böyle saçma sapan sesler çıkabilir. Neyse, şu an biz amacımızı dönelim ve videonun konusuna şimdiden başlayalım yani. Tamam mı? Şu an kendime bakarken yine triggerlanıyorum. Fazla kamera bakmamak için videoya başlayalım, tamam mı? Hadi. İlk videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şunu izleyelim. Aa, bir dakika. Kulaklık. Kulaklık olmadan ne yapmayı planlıyorsun? Sen ne duyacaksın? Hadi izleyicileri duyurdun, sen ne yapacaksın? Şimdi başlıyoruz. Hayırlısıyla.
Bir çay demle Ülküdaş. Ne tavşan kanı ne de kaçak. Bayrağımız gibi kırmızı. Ananın.
Of. Burayı bipleyeceğim. Ne yükleniyorsun oğlum? Ne yükleniyorsun ya? Oğlum 15 saniyelik videosun yani. Neyini yüklüyorsun? Doğu yakası faydalı, batı yakası idol, gaydol.
Ne kadar komik.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şu an şey olacak. Şu an bir TikTok videosu çıktı karşımıza ve tekrardan buna şahit olacağız. Sanki son iki videom yetmiyormuş gibi bir de bu çıkıyor başımıza. Katlanabiliyoruz mu? Göreceğiz hadi. Bakalım ne anlatıyor 30 saniye içinde hadi. Çocuğun derdi neymiş hadi.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Benim için dayak yer misin?
Hayır.
Beni hiç düşünüyor musun?
Hayır.
Senin için en değerli insan ben miyim?
Hayır.
Oğlum 3 kere hayır aldın. Hatta bu dördüncüsü mü neydi? Sayamadım, o kadar çok hayır aldın ki. Daha neyini zorluyorsun? Neyini? Evet mi diyecek sonra ne?
Peki ben ölürsem üzülür müsün?
Hayır.
Al 5. etti hadi. 4. hatta galiba. Çocuğun kalbini niye kırdın derken bir yandan kolundan tutuyor. Niye?
Ben senin için dayak yemem ama yediririm. Seni arada değil, hep düşünüyorum. Benim için en değerli insanlardan değilsin. Çünkü en değerli sensin. Sen ölürsen üzülmem. Çünkü ben de ölürüm.
Dur son bir hareketini görelim bakalım ne yapacak.
Allah'ım. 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 Babam görmesin bunu. <laughs> Allah'ım ya. Keşke devam ettirmeseydim. O space tuşuna basmasaydım. Keşke. Kamera sallanma, dur. Sakin ol. Relax. Daha çok sallanıyor lan. Tamam, dokunmuyorum. Dokunmuyorum şu an sana. Duracaksın, evet biliyorum. Dur. Tamam, durabilirsin. Heh, bak anlaşabiliyoruz. Gördün mü? Ramazan ayında televizyon reytingleri. Survivor, Kızılcık Şerbeti, İnci Taneleri. Ayağa kalkın. Lideriniz geldi. Tamam.
İsminiz Yağmur'du değil mi?
Hayır, bir su.
Yağmur da bir su değil midir?
Galiba kırdım sandalyeyi ya. Galiba kırdım sandalyeyi. Zaten kırık. Zaten kırık. Ben neyin böyle mal mal tepkisini veriyorum oğlum. Ya bak. Bak ne göstereceğim şimdi size bak. Görüyor musun?
Bayan, çöpünüzü yere atmamalısınız.
Sana ne be, sen kimsin?
Çok güzel bir cevap. Evet. Çok güzel bir cevap. Sana ne? Sen kimsin?
Hiç kimse.
Belli oluyor zaten.
Peki sen kimsin?
Yüksek bir kolejde öğretmenim.
Yemin ederim aynı tepkiyi verdim.
Peki sana bir soru soracağım.
Buyur. Tabii ki de.
İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Okul müdürü.
Güzelmiş. Peki ondan sonra?
Milli Eğitim Bakanı.
Peki ondan sonra?
Sanırım artık erişebileceğim hiçbir makam yok.
Yani Milli Eğitim Bakanı olmuşsun daha. Ne olmak istiyorsun ki? Cumhurbaşkanı mı edelim seni?
Hiç.
O zaman kendini fazla kasma. Ben senin yıllar sonra erişebileceğin makamındayım.
Ne mi?
Öyle mi olmuş kanka? Hiçlik makamı.
Milattan önce 18'i annenin.
Bro, mikrofonu pass, bir de ses ver. Aksın sokaklara Mercedes Benz'ler. Düşmesin karambolde eksese gençler.
Allah'ım ben buna gülemem. Ben buna gülemem. Ben buna gülemem.